Gençler, bu videomuzda Osmanlı'nın kuruluşundan bahsedeceğiz. Osmanlı'nın kurucusu olan boy hangisidir? 24 Oğuz boyundan Kayı boyudur çocuklar. Kayı boyu biliyorsunuz Moğol istilasından kaçan pek çok Türk boyu Türkistan'dan Anadolu'ya doğru geliyorlar. Çünkü bu dönemde Anadolu'da ne var? O dönemin en güçlü devleti Anadolu Selçuklu Devleti var. Büyük Selçuklular, Anadolu Selçukluları. Büyük Selçukluların Anadolu'da olmasından dolayı pek çok Türk boyu ne yapmıştır? Moğol istilasının önünden kaçarak Anadolu'ya gelmiştir. O halde diyebilir miyiz ki Moğol istilasının olumlu sonuçlarından bir tanesi hiç yani kötülükten, şerden hayır çıkar mı? Ama evet, şerden bazen hayırlar da çıkıyor. Moğol istilasının sonuçlarından, olumlu sonuçlarından bir tanesi nedir? Anadolu hızla Türkleşmiştir çocuklar. Diğeri de Büyük Selçukluların bir türlü bastıramadığı Baba İshak isyanı vardır. Alamut Kalesi'ni üs edinerek burada yuvalanan Babailer Hareketi biliyorsunuz. Büyük Selçukluların yıkılmasında etkili olmuştur. İşte Alamut Kalesi'ni yakıp yıkan Moğollar Babailer Hareketi'ne de son vermiştir. Tamam mı? Hasan Sabbah isyanına da son vermiştir. Bunu da söyleyelim antiparantez. Şimdi Kayı boyu Anadolu'ya geldiklerinde Alaaddin Keykubat var ve Alaaddin Keykubat kendilerine Ankara yakınlarındaki Karacadağ yöresini yurt olarak veriyor. Fakat bu sırada Harzemşahlarla Selçuklular arasında 1230 Yassı Çemen Savaşı yaşanıyor. Yassı Çemen Savaşı'nda Kayı boyu büyük yararlılıklar gösteriyor ve bu yüzden bu savaştaki yararlılıkları karşılığında kendilerine kılıç hakkı olarak Söğüt ve Domaniç'i yurt olarak veriyor Alaaddin Keykubat. Dolayısıyla Karacadağ önce kendilerine verilen yurt idi fakat kılıç hakkı olarak Söğüt ve Domaniç'i aldılar. Bu dönemde Kayı aşiretinin başında kim var? Ertuğrul Gazi var ve Ertuğrul Gazi hem Bizans'la hem Anadolu beylikleriyle son derece barışçıl ve yumuşak ilişkiler kuruyor. Neden? Yeni gelip yerleşmiş buraya ve yerini sağlamlaştırmak zorunda öncelikle. Fakat Osman Bey başa geçtiğinde ne diyecektir? Anadolu Türk beyliklerine elçiler gönderecektir ve diyecektir ki benim sizinle bir derdim yok. Benim sizinle hiçbir alıp veremediğim yok. Benim derdim ilahi kelimetullah'tır. Yani gaza ve cihattır. Allah'ın adını yüceltmek ve yükseltmek için ben Bizans'la gaza ve cihat yapacağım. Bana destek olursanız olun ama olmazsanız da köstek olmayın şeklinde Anadolu beyliklerine elçiler gönderecektir. Bu durum Anadolu beyliklerinin takdirini toplayacaktır. Neden? Çünkü Kayı boyu 400 çadır halkından oluşan bir aşiret. Oysa Karamanoğulları güçlü bir beylik, Eretna, Germiyanoğulları güçlü beylikler. Ama ne yapmıyorlar? Onlar Bizans'la mücadele etmiyorlar. Birbirleriyle mücadele ediyorlar. Hakimiyet mücadelesi içindeler.
Oysa 400 çadırlık Osmanoğulları ne diyor? Ben Bizans'la, 1000 yıllık Bizans'la gaza ve cihat yapacağım. İşte bu durum bütün Türklerin Osmanoğullarına takdir duymasına, onları takdir etmesine sebep olacaktır. Ve bu anlayış Moğol istilasının önünden kaçarak Anadolu'ya gelen pek çok Türk boyunun Osmanlılara katılmasına sebep olacaktır. İşte burada Osmanlılar 400 çadır olarak kalmıyorlar. Bu gaza ve cihat anlayışı nedeniyle sürekli onlara katılım artacak ve sayıları 400'ün üzerine çok çok üstüne çıkacaktır. Bu yüzden bunlardan hiçbiri değil de Osmanoğulları bir cihan imparatorluğuna dönüşecektir sevgili gençler. Osmanlıların kısa sürede büyüyüp gelişmesinin başka sebepleri de var. Onlardan da bahsedeceğiz ama şimdi bu videomuzda Osman Gazi dönemi olaylarını hemen kısaca görelim. Bizans'a karşı gaza ve cihat hareketine girişmiştir. Bizans sınırında kurulmuş olması ve önünde uçsuz bucaksız bir gaza cihat alanının olması onun avantajıdır. Bakın Bizans'tan İnegöl, Bilecik, Karacahisar, Yarhisar, Yunthisar, Yenişehir ve Mudanya alınmıştır. Çocuklar, burada Karacahisar'ın fethinin ayrı bir önemi vardır. Çünkü Karacahisar fethedilince Osman Bey'e Selçuklu hükümdarı tarafından beylik alametleri gönderilmiş. Ve böylece Kayı aşireti artık beylik haline gelmiştir. Demek ki Osman Gazi babasından aşiret devraldı. Bu aşireti beyliğe çevirdi diyoruz bu dönemde. Başka ilk Osmanlı parası bu dönemde basılmıştır. Osman Bey döneminde ilk Osmanlı parası basılmıştır. İznik ve İzmit baskı altına alınmıştır ama fethedilmemiştir. Koyunhisar Savaşı çok önemli. Neden? Çünkü Bizans'la yapılan ilk savaştır. Evet, aşiretten beyliğe geçildi diyoruz. Osmanlıların büyüyüp gelişmesinin çok önemli bir sebebi de Osman Gazi'nin Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesi. Şeyh Edebali kimdir çocuklar? Şeyh Edebali Ahi Teşkilatı'nın lideridir. Ahi Teşkilatı hem dini hem ekonomik bir teşkilattır ve bütün Anadolu'da etkilidir çocuklar. Dolayısıyla bu teşkilatın liderinin kızıyla evlenmesi Ahilerin desteğini almasına sebep olacaktır. Ahilerin desteği Osmanlıların büyüyüp genişlemesinde çok etkili olacaktır sevgili gençler. Osman Gazi dönemi bu kadar. En önemli olaylar neymiş? Karacahisar fethedilmiş, beyliğe dönüşmüş aşiret. Ondan sonra Koyunhisarı Savaşı yapılmış, Bizans'la yapılan ilk savaşmış ve ahilerin desteği alınmış diyoruz sevgili gençler.